Lazım ki insanlar en azından kendini greve çıkarken ya da eyleme çıkarken kendini hisset, rahat hissetmesi lazım. Çünkü biz ne kadar da gelin desek gelebilecek mi zannediyorsun sen özel sektördekiler? Gelemez. Çünkü işinden atılacak ya da o korkuyla yapılacak. Onun için gelemiyor. Ama devletin bu konuda adım atması durumunda, eğer örgütlenme olması durumunda ki devletin koruması altına girecekler bu durumda, en azından bazı şeyler daha da değişebilir diye düşünüyorum.
Yani şunu mu demek istiyorsunuz? Özel sektörde sendikalaşmayı e, devletin mi teşvik etmesi gerekiyor?
Tabii ki. Tabii ki şimdi yaparsın. Yani sözleşme şimdi bazı yerlerde yapıyoruz. Ama o iyi niyet çerçevesinde oluyor. Ama devletin yasayla yaptırdığı zaman sen o zaman devleti de karşına almış oluyorsun böyle bir durumda. Ha ben de söylüyorum zaten sendikalar köprü vazifesi görmesi lazım. İşinden insan edecek ya da işvereni batıracak bir mantıkta olmaması lazım. Uzlaşı ve diyalogdan onun için ben bahsediyorum. Ve böyle olursa bazı şeyler değişir diye düşünüyorum. Yoksa şimdi biz, ben e, çalışanımı bile, kamu görevlilerini bile biz eylemli grevlerini ödüyoruz. Ve çıkıp bazıları geliyor. Yani ödemesek hiçbiri gelmeyecek. Böyle bir mantık var. E tamam, özel sektördekine ben dediğim zaman gelin eylem yapacağız sizin için. O beklediğimiz katılım olur mu sence? Olmaz. Çünkü ya orada bir eylem yapacaksak kapatmanız gerekiyorsa kapatılacak oradaki hakkı aramak istiyorsak. Ama bu konuda ben yine söylüyorum. Devlet, işveren ve işçi kesimi ortak, özellikle devletin koruması altında olması lazım ve bu yasanın geçmesi lazım. Yani e, grev, e, özel sektöründe sendikalaşmayla ilgili. Biz bunu söylüyoruz. Devrim yapar. Hangi hükümet gelirse bunu yapar, devrim yapar. Ama korkuyorlar tabii ki, yapmıyorlar. İşvereni karşısına almak istemiyor devlet kanadı da. Yapın diyor. Zaten var diyor. Yapabilirsiniz diyor. E tamam da bizim inan o işveren arasındaki iyi niyetten dolayıdır bu. Gerçek anlamda e, sizin e, yasal boyutu olmayan bir durumda siz bana diyebilir misiniz yapın diye? Yapamazsınız. O nedenle diyorum. O nedenle tabii ki biz kamu görevlileri olmasına rağmen e, bakmayın yani biz de olmasak, dillendirmesek ya da gündeme getirmesek o da olmayacak. O nedenle haklı ama ben arkadaşlarımız haklı, ben onda haksız demiyorum. Yeterli değil, onu demek istiyorum.
Peki, çok teşekkür ediyorum davetimizi kırmayıp geldiğiniz için.
Ben teşekkür ediyorum bana bu fırsatı verdiğiniz için. Teşekkür ediyorum.
Ee, inşallah yeniden sizlerle birlikte Gündem Kıbrıs Stüdyosu'nda yeniden buluşacağız.
İnşallah.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum, sağ olun.
Evet, Kamu-Sen Başkanı Sayın Metin Atan'la beraberdik efendim. Ülkenin gündemini şöylece bir kendisiyle özetledik ve e, Metin Bey de ülkenin gündemini yorumladı. Kendisine değerli yorumları için çok teşekkür ediyorum. Bugünkü yayınımızın sonuna geldik. Yarın yeniden Gündem Kıbrıs ekranlarında yeni bir canlı yayınla sizlerle birlikte olacağız. Gündemin bütün önemli gelişmelerini Gündem Kıbrıs haber sitemizden ve Facebook sayfamızdan takip edebilirsiniz. Mutlu ve sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.
Online nokta kıbdek nokta com sitesine girin. Açılan sayfada hesap detaylarınız butonuna tıklayın. Açılan ekranda kayıtlı olan cep telefonu numaranızı ve kimlik kartı bilgilerinizi doldurun ve göndere tıklayın. Girdiğiniz telefon adresine doğrulama kodu gelecektir. Doğrulama kodunu S M S doğrulama yerine yazın ve göndere tıklayın. Karşınıza adınıza kayıtlı olan aktif ve pasif hesaplarınız gelecektir. İstediğiniz hesabın üzerine tıklayıp içerisine girin. Karşınıza çıkan ekranda hesabınıza ait bilgilere ulaşabilir ve fatura ödemenizi yapabilirsiniz.